Videoya hoş geldiniz. Bugün Luna Coin'in değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Son zamanlarda güzel yükselişler yapmaya başardı. Bu yükselişin devamı gelecek mi? Kritik direnç bölgeleri nelerdir? Bunlar hakkında bir analiz yapmaya çalışacağız. Analizlerimize geçmeden önce son dakika kripto para haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar Luna Coin'in doksan iki doksan üç sent civarında bir direnç bölgesi vardı. Burada ikidir kırılım yapamıyordu. Bakın şöyle yaklaştırırsak şuradaki bölgeye baktığınızda burada bir kırılım yapamamıştı ve bugün itibariyle Luna Coin kırılımını gerçekleştirdi arkadaşlar. Ama şu anda günlük kapanış olmadı hala. Yani şu anda bir nokta sıfır yedi dolara kadar çıkmayı başardı. Hala Luna Coin'in yükselişi devam etmekte ve Luna Coin bugün kapanışını yaklaşık doksan üç doksan dört sentin üzerinde kapanış gerçekleştirirse burada kırılım yaptığını gösterecektir arkadaşlar. Buradaki kırılımla birlikte önümüzdeki direnç bölgesi bir nokta yirmi dolar tekabül etmekte. Yani buradaki kırılım olduysa arkadaşlar eğer, yani günlük gece üç kapanışında burada bir kırılım gerçekleştirirse önümüzdeki hedef bir nokta yirmi bir dolar bölgesi olacaktır. Yani şu anda bir nokta yirmi bir dolar bölgesi de kritik bölge olacaktır arkadaşlar. Eskiden önemli bir destek bölgesiymiş. Mesela Luna Coin'in eski grafiklerine baktığımızda şuradaki bölgeye bakalım arkadaşlar. Yani şuradaki bölgede bayağı bir tutunmuş. Yani on on beş kez bu desteği denemiş. Bu destek kırıldıktan sonra sert düşüşler gelmiş Luna Coin'de. O yüzden bir nokta yirmi bir bölgesi çok meşakkatli olacaktır diye düşünmekteyim. Şu anda bir formasyon da oluşmuş arkadaşlar. Yani şöyle biraz daha büyütürsek grafiği bir çanak kulp oluşmuş gördüğünüz üzere. Yani şöyle göstereyim sizlere. doksan dört sent civarında şöyle bir çanağını yapmış. Şurada da kulbunu oluşturmuş arkadaşlar. Yani şu anda e, analiz kısmında biraz daha yeni olan arkadaşlarımız varsa onlar için açıklayayım. Bu çanak kulp ne demek oluyor? Ya buradaki çanağın boyu kadar ve kulbun boyu kadar yükselişler yapması gerekiyor. Kulbun boyu ilk hedef olur. Çanağın hedefi de ikinci olabilir diyebiliriz. Şuradaki yükselişe baktığımızda arkadaşlar hemen şöyle oranlarsak şu anda çanağın ilk hedefi olarak bir nokta yirmi dokuz dolar, bir nokta otuz yaklaşık diyelim. bir nokta otuz dolar bölgesini hedef olarak göstermekte. İkinci hedef bölgeye bakacak olursak arkadaşlar hemen şuradan da çekelim. Burada kırılım yaptığı bölgeye koyarsak ikinci hedefi de yaklaşık bir nokta kırk üç bir nokta kırk dört dolara tekabül etmekte. Yani buradaki hedefleri unutmayın arkadaşlar. Yani çanağın ve kulbun hedefi şu anda ilk başta bir nokta otuz, şu an sonra da bir nokta kırk üç diyebiliriz. Bunların gerçekleşme olasılığı ne kadar oluyor derseniz şöyle anlatayım arkadaşlar. Benim gördüğüm grafiklerde yani genellikle altcoin'lerde, hisselerde falan yüzde seksen, yüzde doksan oranında çanağın hedefi geliyor arkadaşlar. Yani kulp hedefi diyelim ona. Kulpun hedefi şu anda bir nokta otuz. Ben geleceğine eminim diyebilirim. Çünkü Bitcoin'de de yükseliş devam ediyor. Yani eğer Bitcoin'de ve kripto para piyasasında kötü bir haber gelmezse şu anda ilk hedefi bir nokta otuz diyebiliriz. Tabii şuradaki dirence de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kademeli satışlar yapılabilir arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim.
Mesela örnek verelim, siz bir dolar bölgesinden alım yaptınız diyelim. Birazını bir nokta yirmi dolarda satarsın. Tabii kısa vade tutuyorsan Luna Coin'i. Birazını bir nokta otuzda satarsın. E, biraz daha çıkarsa bir nokta kırk üçte satarsın. Örnek verelim, bir otuza çıktı. Oradan düşmeye başladı. bir nokta onlara falan geldi. Oradaki desteklerden yeniden alım yapılabilir arkadaşlar. Yani Luna Coin'e güveniyorsan ve uzun vade bakıyorsan tabii işler değişir. Yani şu anda uzun vade analizini yapmıyoruz ama yorumlar kısmından uzun vade analizini isterseniz onu da yapabiliriz. E, Luna Coin'in orta vade, uzun vadede bakabiliriz. Tabii bu söylediklerim şu anda kısa vade için geçerli arkadaşlar. Yani kısa vadede hangi bölgeye ulaşabilir? Bunlar hakkında analiz yapmaya çalıştık. Benim Luna Coin hakkında analizlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atıp abone olursanız benim için çok olumlu geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.